yirmi üç Temmuz iki bin on iki Gazi Magosa, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Osman Fazıl Polat Paşa'da şu anda ezan okunuyor. Aziz Allah, la ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. Evet. Cami bahçesinde iftarını eden kardeşlerimiz var. Şöyle etrafı bir gösterelim. Evet, bu arada geleneksel top da atıldı. Şu anda ayın hilal halini görebiliyoruz. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Allahümme Rabbe hazihi daveti tamme. Salatul kaimet Muhammedin el vesilete vel fadile ve derecetel rafi'a ve batullahümme makamen mahmuden illezî vaatte inneke la tuhliful mi'ad. Caminin çeşitli yerlerinde iftar eden kardeşlerimiz var. Allah kabul etsin. Rabbim cümlemize ve cümle inananlara iftar sevincini yaşatsın. Çocuğuyla gelenler var görüldüğü gibi. Rabbim sevabını zayi etmesin. Evet, kardeşlerimiz iftarlarını yapıyorlar. Seyfi abi de gelmiş, afiyet olsun. Evet, kardeşlerimizden çeşitli yerlerden gelenler iftar ediyor. Evet. Esselamu Aleyküm.
Hocam.
Bir de bana alabilirsin. Şöyle bir çekeyim etrafı diye. Selamun Aleyküm.
Ne var menüde? Çorba, e, mercimek çorbası, türlü ve pilav. Tüm dünya görsün istiyorum. İsim alalım. Geçen nasip olmamıştı. Mürüvvet Hanım yardım ediyorsunuz. Bu da bugün dördüncü gün. Nasıl hissediyorsunuz? Mutlusunuz. İnsanlara hizmet etmek. Siz Gülizar Hanım, sizden de alalım. Bugün e, dernek başkanımız görünmüyor. Rahatsız olduğunu dün duymuştum. Daha iyileşmedi mi?
Hocamın.
Bereketli olsun. Ee, Sedat komutanımız da hizmet ediyor.
Oo, neyse.
Ee, eline bileğine koluna sağlık. Nasıl bir duygu insanlara yemek dağıtmak?
Yanmamışlarından komutanım.
Elinizden biz de iftar edeceğiz inşallah.
O kadar güzel bir duygu ki ümmeti Muhammed'e
Heh.
Allah razı olsun.
hizmet etmek, onların hizmetinde
Mehdi abiyi de unutmadan hemen
Elhamdülillah bu hocamındır.
çok sağ ol.
Hocam bak bizi
hele böyle bu şu saatte böyle yüzleri tebessüm ettiği zaman.
Özel ikram yapıyor. Allah razı olsun. Mehdi abi. <laughs> Evet. Hemen ee, Mehdi abi bize hizmet ediyor. Allah razı olsun. Onun da duygularını alacağız.
Buyurun hocam.
Ee, Ramazan artık birinci haftaya doğru yaklaşıyor. Dördüncü gün. Ne düşünüyorsun Mehdi abi? Nasıl geçiyor?
Hocam, hocam keşke hep böyle Ramazan olsun.
Allah razı olsun. Şu gülümsemeniz yüzünüzden eksik olmasın.
Bizi, aa, Ramazan bizim için her zamandır.
Allah razı olsun.
Mutluluktur, güzelliktir. Elhamdülillah.
Allah razı olsun.
Bir de şu bayramın şöyle şeyi.
Bayram e, insanlara hizmet ediyor. Onu da alalım. Bizi görmedi demesin. Nasıl geçiyor Ramazan? Koşturuyorsun arabanın içinde.
Elhamdülillah hocam, zor geçiyor.
Elin ayağın tutuyor ama ağzın nasıl? Zor mu? Zor mu dönüyor dilin?
Zor hocam. Zor hocam, zor.
Çünkü susuzluk.
Aynen öyle.
Karşıdan Bankıray bana bakıyor. Daha Bankıray oruç açmadım, seni alacağım. Buyur. Ramazan nasıl bir duygu? Söyle bir şeyler.
Şimdi, şimdi sen otur iftarını yap.
Oturmayacağım.
Bak iftarını yap. Bilahare. Bunu güzelce koy.
Sen bu şeyi bir daha bulamazsın.
Efendim?
Söylüyorsan bir şeyler söyle.
Gerçekten bulamam zaten.
Tabii söyle.
Sen olduktan sonra
Söyle, söyle. Bir şeyler söyle. İftar ettikten sonra kimseyi bulamam ben burada.
niye kaçmıyoruz? Biz buradayız.
Tamam. Buyur söyle.
Biz buradayız.
Duadan sonra kimse kalmaz. Buyur, ne diyorsun?
Duadan sonra
Ne diyorsun?
ne diyorum?
İnsanlığa bir mesaj ver.
İnsanlığa mesaj vereyim. İnsan önce Kur'an'ı okuyacak.
Allah'ın kelamını.
Çünkü evet Allah, Allah'ın kelamını okuyacak.
Ramazan ayındayız.
Zaten birinci namazdan sorulacağız. İkinci de oruçtan sorulacağız. Üçüncü de Kur'an'dan sorulacağız.
Tabii Allah'ın emri.
Değil mi?
O zaman bütün dünyaya ne diyorsun yani?
Ben bütün dünyaya Müslüman olmasını çağırırım.
<laughs> Allah razı olsun.
Yani Müslüman olma.
Güzel bir çağrı.
Yani Müslüman olsa harp çıkmaz, kavga çıkmaz.
Hemen bana tutmadı mikrofonu demeyin. Afiyet olsun. Nasıl bir duygu Ramazan?
Ramazan çok güzel bir duygu.
Allah razı olsun. Mühendisimiz, emekli kardeşimiz. Her gün iftar soframıza gelen bir kardeşimiz var. Kıbrıslı kardeşimiz. Onun da duygularını alalım, kapatalım. Nasıl bir duygu Ramazan? Geliyorsunuz, bize katılıyorsunuz. Allah razı olsun.
Çok güzel. Allah razı olsun. Allah kabul eylesin.
Hizmeti geçenlerden Allah razı olsun.
Oruç, oruç, oruç tutmuyoruz ama Allah kabul eylesin.
Evet, apaçık söylüyor. Oruç tutmuyoruz ama Allah kabul etsin diyor.
Allah'a duacıyız her zaman. Allah kabul eylesin.
Bütün insanlara bir mesajın var mı?
İyilik, sağlık, afiyet olsun.
Allah razı olsun. Ben de kardeşlerimi üzmek istemiyorum mübarek günde. Ee, Rabbim cümlemizin ve cümle inananların oruçlarını kabul etsin. Allahümme leke sumtu ve bike amentu aleyhi tevekkeltu ve ala rızkıka eftartu. Doktor Erdoğan Köycü, Gazi Mağusa, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti dördüncü iftarımıza inşallah beraber yapacağız.